on üçüncü ders Zamir. bir. Zamir kendisinden önceki harf harekeli olduğunda bir elif miktarı uzatılarak okunur. Lehu. iki. Zamir kendisinden önceki harf cezimli veya harekesiz met harfi olduğunda uzatılmaz. İleyhi, fihi. üç. Kelimelerdeki h asli harflerden olduğu zaman uzatılmaz. Lem yentehi. Zümer yedinci ayette geçen zamir uzatılmadan okunur. Yerdahu lekum. Furkan altmış dokuzuncu ayette geçen zamir uzatılır. Fihi muhanen.